Mirasın reddi. Mevzu bu bugün. Gurbetçimizin kafasının karıştığı konulardan biri. Almanya'da ölüyor bir kişi. Vatandaşlık durumuna göre hangi hukuk uygulanacak, miras nasıl reddedilecek, neden edilecek veya Türk vatandaşıysa nasıl yapılacak, bunları maalesef birbirine karıştırıyorlar. Bazen makamlar da birbirine karıştırıyor. Bir kişi eğer Türk vatandaşıysa Almanya'da da Belçika'da da nerede vefat ederse etsin Türk hukukuna tabidir. Mirasın reddi meselesi ve mirasın ölümün öğrenildiği tarihten itibaren mirasçılar tarafından 3 ay içerisinde reddedilmesi gerekir. 3 ay içerisinde reddedilmemişse kabul etmiş sayılır. Neden mirası reddedebilir bir kişi? İstemiyordur. Sağlığında ölenle arası iyi değildir. Diğer kalan mirasçıların lehine feragat etmiştir. Mirası bu nedenle reddedebilir. Fakat bu 3 ay geçmişse ne yapacağız? Diyelim ki ölenin Almanya'da 300 bin euro borcu var. Kredi çekmiş veya Finanzamt'ta vergi dairesine borcu var veya diğer yerlere, şahıslara borcu var. Bir miktarda malı var hem Türkiye'de hem burada. Ama topluyoruz 150 bin lira veya 200 bin lira bütün değeri, geriye bıraktığı paralar vesaire. Arada 100 bin lira yine borç kalıyor. Mirasçı da 3 ayı geçirmiş, bilmiyor. Yurt dışında olduğu için gidip Türkiye'de sulh mahkemesinde mirası reddetmesi gerektiğini bilmiyor. Geçti süre. Ne yapacağız? Bu borcu mirasçılardan isteyecekler. Hem Almanya'da hem Türkiye'de fark etmiyor. O zaman bir çözüm üretilmesi gerek. İşte burada Medeni Kanun'daki bir madde imdadımıza yetişiyor. 3 ay süre geçirilmiş olsa bile mirasta geriye bırakılan mallara biz tereke diyoruz. Tereke borca batıksa, örneğimizde olduğu gibi 300 bin borcu var fakat ortada olan mal 150 bin, 200 bin lira. Dolayısıyla tereke borca batık durumda. İşte bu durumda diyor ki tereke borca batıksa miras reddedilmiş sayılır. Ama bunun şartları var. 3 ayı geçirmişse işte Almanya'dan veya yurt dışında diğer Avrupa ülkelerinde de olabilir. Terekenin bütün tereke mal varlığını ispat eden belgelerle mahkemeye başvuruyoruz. Diyoruz ki borcu bu kadardır, ortada olan budur, tereke borca batmıştır. Bundan dolayı mirası hükmen reddetmek istiyoruz mahkeme kararıyla. O zaman mahkeme bunu inceliyor, bilirkişiye de incelettiriyor ve hükmen mirasın reddine karar veriyor. Biz bu kararı getirip Almanya'da Alman makamlarına eğer icra dairesi mahkeme girmişse veya Finanzamt girmişse, vergi dairesi bizim hakkımızda icra takibine girmişse Onlara veriyoruz ve borçtan kurtuluyoruz. Yoksa Almanya'da, yani diğer Avrupa ülkeleri için de Almanya diyorum ama onlar için de geçerli. Hem Almanya'da hem Türkiye'de bu borçtan kurtulmuş oluyoruz. Yoksa bu borçları ödemek zorunda kalıyor bazıları. Süreleri de bilmediklerinden maalesef Almanya'da veya yurt dışında mirasçı durduğu yerde borç altına giriyor ve yaşayamaz hale gelebiliyor. İşte iflas, şahsi iflas vermek zorunda kalabiliyor. Yalnız burada dikkat etmemiz gerekiyor. Mirası hükmen reddederken kesinlikle mirası kabul ettiğimizi belirten herhangi bir işlem yapmamış olmamız gerek. Hareket etmememiz gerekiyor. Mesela kişinin bir malından faydalanmaya çalışmamış olmamız gerekiyor. Bu konu önemli. Ha, bir en son soru da ne zamana kadar hükmen mirasın reddi istenebilir? Zaman aşımı yok. Her zaman istenebilir. Teşekkür ediyorum. Onu ayrı bir videoda aracın hak ederim. Çünkü içerisindeyiz.
Sevgili dostlar
Ve bunu da o mal alırken katkıda bulunmuşsa
Avusturya'da yaşayan
gelire işte o zaman hakkının ihlal edildiği açık açıklaşması vardır. Bu sözü başvurma bu
Daire Başkanlığı
işlerinde gelen taraflar buradaki yerleşiklik yani
belirlenen memur
işte daha kapsayacak şekilde yoluyla Almanya'ya gelen
var.